AK Parti Muğla İl Başkanlığı'nda görev değişimi gerçekleşti. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından il başkanlığı görevine atanan Cengizhan Güngör, düzenlenen törenle görevi Haluk Laçin'den devraldı. Parti binası önünde toplanan kalabalık yeni başkan Güngör'ü meşalelerle ve alkışlarla karşıladı. Partililerin yoğun katılım gösterdiği törende birlik ve beraberlik mesajları öne çıktı. Görevini devreden Haluk Laçin yaptığı konuşmada 2024 yılı Aralık ayında devraldığım görevimi bugün Cengizhan kardeşime devrediyorum. Bu süreçte teşkilatımızla birlikte büyük bir özveriyle çalıştık. Partimize hizmet etmek benim için onurlu ifadelerini kullandı. Yeni İl Başkanı Cengizhan Güngör ise konuşmasında partinin birlik ve dayanışma anlayışına vurgu yaptı. Güngör, bu görev bir davaya, bir lidere sadakatin sembolüdür. AK Parti'de gençlik kollarından başlayarak çeşitli kademelerde görev yaptım. Bugün bu kutlu görevi devralmak benim için büyük bir onur dedi. Yeni dönemde saha çalışmalarına ağırlık vereceklerini belirten Güngör, kimseyi dışlamadan herkesi kucaklayan bir anlayışla yol yürüyeceğiz. Bu dönem daha çok sahada olacağız. Her mahallede AK Parti'nin izini bırakacağız. Görev süren boyunca partimizin her gönüllüsüne ve üyesine kapım açık olacak. Bu bayrak yarışında hep birlikte koşacağız ifadelerini kullandı. Törenin ardından partililer yeni il başkanı Cengizhan Güngör ve eski başkan Haluk Laçin'le hatıra fotoğrafı çektirdi.